Milattan önce 1479'da, Firavun II. Tutmosis öldüğünde tam da böyle olmuştu. Oğlu 3. Tutmosis onun yolunu takip etmişti. Fakat daha sonra bir başkası iktidarı ele geçirmişti. Bu kişi Firavun Matkare'ydi. En azından kral tahtındaki ismi böyleydi. Bu ismin anlamı adalet ve canlılık, bir re demektir. Daha önce fark edilmeyen bir mumyanın, eski Mısır'ın efsanevi hükümdarı Hatşepsut olduğu ortaya çıktı. Bu yüzden sizi bir kadın firavunla tanıştırıyoruz. Mısır güneşinin altında firavun olmak pek büyük, pek kutsal bir oyundu. Çünkü firavun güneşin oğluydu. Tanrılarla konuşurdu, Nil nehrinin bereketle dolup taşması için yağmurun yağmasına izin verirdi. Çünkü o her şeyin düzenini temsil ediyordu. O ilahi hakikat olan Maat'ın kendisiydi. O bir erkekti, sakallı ve testisleri olan bir erkek. Kontrol her zaman babadan oğula ya da yakın bir sırdaşa, hatta bir rakibe geçerdi. Durum ne olursa olsun, firavunluk erkekten erkeğe geçmeliydi. Ve eski firavun öldüğünde, onun ölüler aleminin hükümdarı olan Osiris ile bağlantı kurmak için ahiret yolculuğu yaptığında, ancak yeni firavun bu görevi tamamen devralabilirdi. Firavun Matkare'nin, Krallar Vadisi'ndeki mezarı yarısı yıkılmış, mumyası kayıp ve isminin hieroglifleri dikili taşlardan, tapınak duvarlarından ve sütunlardan kazınarak çıkartılmıştı. Matkare 3000 yıldan fazla bir süreden beri tarihten kaybolmuştu. Çünkü insanlıktan tanrılığa geçen Matkare bir kadındı. Ve kadın olarak firavun olmayı başardığı için tarihte silinmeliydi. Bu kadın firavunun adı Hatşepsut'tu. Kendisi, kadınların ilki olarak bilinirdi. Bu kadın firavun kolaylıkla iki ülke üzerinde, yukarı ve aşağı Mısır'da, iktidarı ele geçirmişti. Hükümet için yaptıkları, daha önceden emsali görünmemiş bir şeydi. Bu inanılmaz bir olaydı. Hatşepsut, Nil'de yaşamış en güçlü kadındı. Kocası 2. Tutmosis'in ölümünden sonra, eşinin cariyesinde olan henüz reşit olmayan üvey oğlu 3. Tutmosis'in yerine, 20 yıl boyunca zirvede kalarak Mısır'a başkanlık yapmıştı. Nil'in en güçlü kadını Hatşepsut. Nil'de Hatşepsut'tan önce de, tahtın çocuk varisleri için, geçici olarak hüküm süren kadınlar vardı. Ancak saltanatının 2. ve 7. yılları arasında, Hatşepsut çok çirkin bir şey yapmaya karar vermişti. Hatşepsut kendi kendini firavun yaparak, kraliçeyken kral olmuştu. Kendisi artık erkek firavun Matkare'ydi. Gerçi tahtın varisi olan üvey oğlunu, resmi olarak eş yönetici gibi listelediği doğrudur. Ancak Mısır'ın politikasını sadece kendisi belirliyordu.
3 arkeoloji ekibi, Hatşepsut'un konuşan taşlarıyla, onun dönemini anlatan anıtları araştırıp ve üzerinde çalışıyorlar. Polonyalı bilim adamları, Hatşepsut'un Deir el Bahari'deki mabed tapınaklarını yeniden inşa ediyorlar. Fransızlar yıkık olan Kızıl Şapel'i yeniden restore etmekteler. Ve Amerikalılar, Küçük Medinet Habu Tapınağı'ndaki kabartmaları yorumluyorlar. Bunların hepsi, yani Mısır bilimciler, arkeologlar, sanat tarihçileri, restoratörler, mimarlar ve taş ustaları, Hatşepsut ile konuşmaya çalışıyorlar. Ülkesinde iktidar için, cinsiyetini sembolik olarak değiştiren ve firavun olan tek kadın. Taşlar dışı firavunu anlatıyor. Theban krallarının, yukarı ve aşağı Mısır liderliğine yükselişi, Hatşepsut'un doğumundan yaklaşık 50 yıl önce, yani milattan önce 1550 civarında başlamıştı. O dönemde, yeni krallığın başlangıcında, Thebes büyük bir yükselme yaşamıştı. Çünkü bu Theban prensleri, Mısır'ın kuzeyini yaklaşık 100 yıl yöneten, o yabancı Filistin yöneticilerini, bölgesinde çıkarmayı başarmışlardı. 18. Hanedan'ın ilk firavunu olarak başı Ahmose çekmişti. 1. Ahmose 25 yıl hüküm sürdü ve oğlu 1. Amenhotep'e güvenli sınırları olan bir birleşik Mısır'ı geri bıraktı. Milattan önce 1504'te ölen 1. Amenhotep'in, hayatta kalan bir oğlu olmadığı için, Firavun olarak bir başkası seçildi. 1. Thutmose tahta çıktı. Bu Firavun, Hatşepsut'un babasıydı. Ve hem kocası ve hem üvey kardeşi olan 2. Thutmose'nin de babası oluyordu. Onlar da kardeş evlilikleri amaca uygundu. Çünkü bu şekilde taç ailede kalıyordu. 18. Hanedan'ın krallarıyla birlikte Thebes, Mısır'ın başkenti olmaya yükselmişti. Ve Teb'in yerel tanrısı olan Amun, Nil'in 500'den fazla olan tanrıların arasında en büyüğü olmuştu. Nehrin doğu kıyısındaki Amun'un ibadet yeri, ülkenin olağanüstü tapınak şehrine dönüşmüştü. İlahi üremeyi gerekçe olarak kullanmak. Bu binalar sadece ölüler kültü için değil, artık Amun ve Firavun'a bir arada ibadet edilen tapınaklardı. Hatşepsut daha da ileri gider. Daha sonra kendisini, sürekli rahiplere ve yetkililere karşı haklı göstermek zorunda kaldığı ve iktidarı ele geçirmek için, Amun'u biyolojik babası olarak ilan eder. Ve daha fazla meşruiyet kazanmak için de, üremesinin ilahi görüntülerini Amun'un duvarlarına kazdırır. Ve hayati bir efsane olur.
Fakat Hatşepsut neden Firavun olmak istedi, neden önceki yaşam öyküsünü bir efsaneyle değiştirmeye ve kadın kimliğinden vazgeçmeye karar verdi? Ve neden rahipler buna izin verdi, neden Mısır kargaşa çıkarmadan bir kadının taç giyme törenini kabul etti? İhtiyatlı bir güç devri. Hatşepsut, 2. Thutmose ile evliliği sırasında örnek bir eş ve anne görünümü veriyordu. Çizimlerde göze çarpmayan ve her zaman arka planda kalan biri gibi gösterilmiştir. Bu rolünden memnun olmadığına dair hiçbir kanıt yoktur. Ancak kocasının ölümü ve geçici egemenliğinin başlamasıyla iktidardan zevk almaya başlamış olmalıdır. İlahi düzene ve din adamlarına, böyle bariz bir şekilde meydan okumasından ancak bu anlaşılabilir. Fakat Hatşepsut, herhangi bir şiddet eylemi yaparak iktidarı ele geçirmemişti. Göze batmayacak şekilde, kendi taç giyme törenini önceden dikkatlice hazırladı. Birinci Thutmose'un kızı olan Hatşepsut, çevresini saran rakiplerini biliyordu ve bu yüzden din adamları da dahil olmak üzere, etrafına güçlü destekçiler toplamıştı. Ve taç giyme töreninden sonra bile, dikkatli bir şekilde ilerlerken sürekli kendini meşrulaştırmak için çaba veriyordu. Hatşepsut'un bugün hala var olan heykellerinden ve görüntülerinden, onun eşi benzeri olmayan hayat yolu okunabilir. Hatşepsut, saraydaki takipçilerinin, kendisinden daha az savaş maceraları istediklerini ve devletin sağlam olması için de daha çok girişimlerde bulunmasını fark etti. Amun'un başrahipliğine Senenmut adında bir sırdaş atandı. Mütevazi bir kökenden gelen ve belki de onun sevgilisi olan Senenmut, ilk bakanlık görevini üstlenmişti. Nil ülkesinin refahı için, savaş yok ticaret var düşüncesini, kendi mabed tapınağında planlayıp uygulatıyordu. Bu tapınağın içine 200'den fazla kendi heykelini diktirdi. Tabii ki bu heykellerde kendisi sakallı tasvir edilmişti. Çünkü Mısır inancına göre sadece bir erkek firavun olabilirdi, bir kadın asla olamazdı. Zirvede olan bu kadın yavaş yavaş bir erkek olmuştu. Bu hükümdar kadın, başta kraliyet başörtüsü takmış olsa da, kendisini tabii ki göğüsleri ve elbisesi olan bir kadın firavun olarak sunmuştu. Daha sonra yavaş yavaş bu resmi imajı değişiyor. Kadını temsil eden elbiselerini çıkarıyor. Artık krallara özgü olan kısa pileli önlüğü giyiyor. Göğüsleri küçülüyor, yüz hatları sertleşiyor ve omuzları genişliyor. Sonunda yüzüne, sahte firavun sakalını bile takıyor. Mısır'ın zirvesinde olan bu kadın, sonunda erkek sıfatına bürünmüş oluyor.
Ancak Firavun'un tahtındaki bu devrimci kadın, muhtemelen bir adım daha ileri gidiyor ve kızı olan Neferure'yi halefi yapmayı planlıyor. Ve böylelikle tahtın haklı varisi olan, üvey oğlu 3. Tutmosis'i tamamen haklarından mahrum etmek istiyor. Hatşepsut, kızı Neferure'yi daha küçük bir çocukken, Tanrı Amun'un karısı olduğunu ilan ediyor. Yeni krallıkta, o zamana kadar, sadece önceden seçilmiş kadınlar bu rahiplik görevini yaparak, bir firavun karısı olabilirdi. Neferure 3. Tutmosis ile asla evlenmediğine göre, Hatşepsut başından beri kendi unvanı sayesinde, kızının halefi olmasını planlamış olabilir. En azından bazı Mısır bilimciler böyle olabileceğini tahmin ediyorlar. Anlaşılan bilim adamları büyük ihtimalle, bu tezin ciddiye alınması gerekip gerekmediğini kesin olarak netleştiremeyeceklerdir. Neferure milattan önce 1470 civarında, o zamanın tanıklıklarına göre aniden ortadan kaybolur. Hatşepsut'un ileride halefi olacak kızı, muhtemelen genç yaşta ölmüştür. Mabed tapınağın orta terasın güney sütun salonunda, Hatşepsut'un harika başarılarını öven tasvir sunumlarıyla doludur. Sunumlardan birinde onun Punt'a yaptırdığı sefer anlatılır. Bu veriler, milattan önce 1470 yılında Hatşepsut tarafından donatılmış olan bir ticaret heyetinin kaydıdır. 5 gemi, özellikle tapınaktaki ayinler için, tütsü olmak üzere lüks malların değiş tokuşu emriyle Afrika boynuzuna gönderilir. Bu görev tam 3 yıl sürer. Sahneler ve görüntüler onu, kendisine güvenen, gücüyle zirve başında durmuş görünümüyle ve gelişmiş zengin bir imparatorluğu yöneten hükümdar olduğunu gösteriyor. Hatşepsut, kendine güvenen bir hükümdar. Muhtemelen efsane Punt ülkesi, şimdiki Somali veya Eritre olan bölgedeydi. Mısır Punt ülkesine, altın, tütsü, mür, kürkler, değerli taşlar, fil dişi ve abanoz değiş tokuş ticareti yaptı. Deir el-Bahari'nin resimleri, muhtemelen Doğu Afrika'nın en eski ve en çok ayrıntı veren sunumlarıdır. Bu sunumlarda konutlar, sığırlar, zürafalar, leoparlar, hayvanlar ve ana hatları gergedana benzeyen resimler gösteriliyor. Punt halkının kulübeleri, palmiye yapraklarından dokunmuş olarak, sırıklardaki arı kovanlarına benziyor. Punt prensi olan Parehu, ince bir adam olarak gösterilirken, yanında biçimsiz şişman karısı, ona eşlik ederek gösterilmiş.
Sütunlu salonda, sadece yelkenli gemiler değil aynı zamanda kürek çekerek giden, ahşap gemileri temsil eden sunumlara çok yer verilmiştir. Bu sunumlarda, denizcilerin çılgınca el kol hareketlerini yaptıklarını, maymunların armalarda oynamalarını, mür ağaçlarıyla dolu küvetlerin gemideki sallanan kalasların üzerinde, sırıkları nasıl taşıdığını görüyoruz. Ve yine bu çizimlerde çuvallar, balyalar, kavanozlar ve sandıklarla dolu, ağır yüklenmiş gemilerin, şişmiş yelkenleriyle yola çıktığını gösteriyor. Ticaretin en parlak dönemi. Mısırlılar Nil'e geri döndüklerinde, Buhur diyarının değerli hazinelerini yayarlardı. Bir erkek boyunu aşan yükseklikteki tütsü yığınları, tırmıkla toplanarak ölçülür, sandıklar altınla tartılır, değerli metal halkalar, panterler, deve kuşu yumurtaları ve tüyleri, fil dişleri, abanoz ve hatta bir zürafa bile sunulurdu. Ve Firavun Matkare'nin, bu hazineleri devletin tanrısı Amun'a bir hediye ve bir kurban olarak adadığını görebiliyoruz. Bu sahnelerin mesajı açıktır. Matkare'nin yönetimi altında ticaret gelişmişti. Ülke zengindi. Tanrıların bereketi Mısır'ın üzerindeydi. Hatşepsut'un saltanatı istikrarlı ve büyük ölçüde barışçıl olduğu gerçeğe oldukça yakındır. Onun Kuzey Sina Yarımadası'nın ötesine uzanan ve Güney Nubia'nın derinliklerine inen imparatorluğun sınırları güvendeydi. Mısır'ın her yerinde muhteşem yeni binalar yapılmıştı ve nüfusu belki de 3 milyon olan ülkede hasatlar bol ve bereketli olduğu görünüyor. Bu görüntülerde, kadın olarak doğan Firavun'a karşı herhangi birinin isyana teşebbüs ettiğini gösteren bir kanıt yoktur. Bu kadın hükümdarın ismi ve portrelerini taş ustaları kazıyarak sildiler. Milattan önce 1458 civarında, saltanatının 22. yılında Firavun Maatkare ortadan kayıp olur. 3. Thutmosis, nihayet 20 yıl bekledikten sonra, Mısır'ın tek kralı olur. Ve bir zaman sonra, 3. Thutmosis saltanatının son yıllarında, milattan önce 1425'e kadar süren, bir resim silme fırtınasını başlatır. Ve Maatkare'ye, yani Hatşepsut'a dair tüm anıları, neredeyse 3000 yıl kadar süren uzun bir zaman için, ortadan kaldırır. İncil 3. Thutmosis hakkında, mahşerin kıyamet alametidir diye söz eder.
Tas ustaları, mümkün oldukça Hatşepsut'u gösteren, çok sayıda kartuşları, hiyeroglifleri, heykel ve resimleri yok etmek için, haftalarca bronz keskilerle, çıldırmış gibi kazıyarak çalışırlar. Deir el-Bahari'nin mabed tapınağında, tüm isimleri oldukları yerde kaldırılır ve başka isimler bu boşluklara, dövülerek yerleştirilir. Yalnızca birkaç şey, bunlar arasında bir iki heykel ve mabed tapınağının sütunlarının tepesindeki gizlice saklanan kartuşlar, bu yıkımdan kurtulur. Hatşepsut, acaba neden bu kadar dışlandı? Çok zaman önce ölmüş olduğu halde, neden birdenbire bir kadın olarak Firavun olması, ilahi düzenin tanrısı Maat'a karşı, apaçık bir savaş ilanı olduğu düşünüldü. Yoksa Asya'ya 17 defa sefer yapmış, bu büyük savaş komutanı 3. Tutmosis, acaba kendi görev süresi boyunca uzun zaman bir kadın tarafından ihmal edildiği için, geçmişte olan bu olayı unutturmak mı istedi? Mısır bilimciler için açık olan tek şey, eski Mısır'da temsillerin ve hiyerogliflerin sihirli güçleri olmasıdır. Ve o dönemdeki bu insanlar, Hatşepsut'tan bahseden her görüntüyü, her işareti silerek, bu olayı hiç olmamış gibi geri alabileceklerine inanıyorlardı. Ama 3000 yıl önce Firavun olmak için, erkeğe dönüşen bu kadını hafızalardan silemiyorlardı.